Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu asgari ücret köleliktir. Arkadaşlar biliyorsunuz ben yayınlarda zaten sürekli bu konuları anlatıyorum. Ben gündemle ilgili video çeken bir adam değilim ama artık bu video gündem konusu değil. Bu video Türkiye'de yaşayan insanların bir trajedisi. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım ve şöyle de bir şey var. İnsanlar memur olduklarını düşündükleri zaman, yani bir yerde memur oluyor, elli, altmış, yetmiş bin lira para alıyor, kendini zengin zannediyor. Birçok insan hakikaten hala o kafada. Ulan Türkiye'de yılbaşından sonra, zamdan sonra daha ikinci ayda asgari ücret bırakın yoksulluk sınırını, açlık sınırının altında kalıyor. Biz bunu gündeme getirdiğimiz zaman millet de şey diyordur. Ulan bu Orhan da kim böyle? Bazen kesitlerin altında görüyorum. Bu da ülkeyi kötülemek için her türlü rezilliği yapar, her türlü şeyi söyler. Halbuki biz bu ülke insanı daha iyi yaşasın diye uğraşıyoruz. Ve iyi yaşamalarını isteyen o insanlar gelip de bize saldırıyor. Ben onlarla ilgili bir eleştiri yapıyorum. Bir şekilde diyorum ki bakın size az para veriyorlar. Asgari ücret köleliktir. Ondan bahsedeceğim zaten. Arkadaşlar yayınlarda zaten sürekli sizin de bazen sorduğunuz sorular var. Abi yurt dışına gidelim, bu ülkede artık umut yok. Asgari ücret zaten minimum ücret. Minimum verilebilecek ücret ne kadar? Asgari ücret işte. yirmi beş bile yaparlar, ben hani o kafada bir insan bile değildim yılbaşında. Dedim yirmi beş bin lira bile olmayacak. yirmi ikiyi bile zorla vermişler. Hatta onlara kalsa yirmi verecekler. yirmi iki bin lirayı bile çok görüyorlar bu millete. Emekli aylığı zaten ortada. Peki asgari ücretle bir insan ne yapabilir? İstanbul'da yaşayan bir adam olduğunu düşün. Biriyle evlisin, çocuğun da yok. Evin kira ama. Kira yirmi yirmi beş bin lira. Faturalar beş on bin lira, altı yedi bin lira diyelim. Hadi doğalgazı da sayalım. Etti sana otuz kağıt. Yeme içmedir, temizlik masrafıdır. O da on beş lira desen ki İstanbul'da hakikaten gidiyor. Berberindir, kuaföründür, aldığın şampuan, sabundur. Onun dışında mutfak masraflarıdır. Saymakla bitmez. Yani iki kişinin gideri eğer yetmiş seksen bin lira alıyorsa toplamda bu iki kişi, elli bin lirası her ay zaten gidiyor. Birikim dışında, tatil dışında adamlar kira veriyor, fatura ödüyor, yemek yiyor, temizlik masraflarına veriyorlar ve o para ortada kalmıyor. Peki bu adamlar bile bu kadar zorlanırken, memur dediğimiz insanlar bu kadar rezil yaşarken asgari ücretle ne yapıyor? Bir de bunun işsizi var. Asgari ücrete çalışan var, bir de onun altında hiçbir şey yapmayan milyonlarca genç var. Ne okula gidiyorlar, ne işe gidiyorlar, ne paraları var, ne gelecekleri belli, bitmiş durumdalar yani. Asgari ücret alanlar kölelik mi yapıyor? Evet, yüzde yüz kölelik yapıyorlar. Bakın mesela benim babam da gidip geliyor. Sabahın beş buçuk altısında kalkıyor, akşam yedide eve geliyor. on iki on üç buçuk saat. on üç buçuk, on üç buçuk saat boyunca elli beş elli altı yaşında bir adamın ayakta durduğunu düşünün.
Onun karşılığı bu mu? Tamam, bir taraftan şey diyebilirsiniz. Abi kalifiye eleman olacaksın. Bir insan kalifiye eleman değilse asgari ücreti hak ediyordur gibisinden söylemleri de var insanların. Asgari ücrete çalışmak istemiyorsanız gidip okuyacaksınız. Okulu bitireceksiniz. Tamam da lan, okulu bitiren herkes, üniversite mezunu herkes gidip de o bölümle ilgili bir iş mi yapıyor? Adam asgari ücrete bir kasiyerlik yapıyor. Kasiyerliğin dışında benzin pompacısı, hani buna benzer işlerde çalışıyorlar. Adam dört yıl, dört yılın üstüne iki yıl daha koymuş, onun üstüne iki yıl daha koymuş. Yani otuz yaşına kadar okullarda sürünmüş. Adam gidiyor asgari ücret alıyor. Asgari ücret alan adam ne oluyor? Köle oluyor. İnsanların kölesi oluyorsun. Bakın mesela ben şu an yayın yapmasaydım, eğer hastalığım da olmasaydı ben de dışarıda kesinlikle asgari ücrete falan çalışacaktım. Hatta şöyle bir söylemim vardı benim bir ara. Ulan dedim, iyi bir anne babaya sahipsen asgari ücrete çalışmaktansa hiçbir şey yapma daha iyi. Daha doğrusu dışarıda çalışma. Sana verilen bir zaman var. Eğer anne baban da bir şekilde sana destek oluyorlarsa bu fikirde freelance bir iş yapabilirsin. Getirisi daha yüksek olabilir. Biz asgari ücrete yedi yirmi dört bütün gün dışarıda çalıştığımız için zaman da kalmıyor. Zaman kavramın olmadığı için dışarıda iyi işler de yapamıyorsun. Şöyle bir durum var. Ben zamanında polislik sınavına hazırlandım. Sınavına girdim. üç defa K P S S'ye girdim. Bir kere özel hareket sınavına girdim. Girmediğim sınav kalmadı. Ve girdiğim sınavlarda tek düşündüğüm şey paraydı. Neden paraydı? Orhan, asgari ücrete çalışma. Sen iyi bir aylık al. Şu an altmış yetmiş, yetmiş bin lira alsam mesela İstanbul gibi bir şehirde yaşasam açlıktan ölürdüm. Dışarıda bazen gösteriyorlar ya, bodrum katın fotoğrafını çekmişler. Aylık yirmi beş bin lira. Ulan asgari ücret yirmi iki bin. Bir bodrum katı, tek odalı bir yer nasıl yirmi beş bin lira olur? Nasıl insanlar orada yaşayacak? Dört kişi düşünün. Karı koca, iki tane çocukları var. Çocukları da yirmi iki yirmi üç yaşında. Dördü de çalışıyor asgari ücrete. Dördünün aldığı para ne kadar ediyor? yirmi iki, kırk dört, altmış altı, seksen sekiz. seksen sekiz bin liranın elli altmış bin lirası o ay zaten bitiyor. O gençler nasıl bir hayat kuracak? O anne baba çocuklarına nasıl bir hayat verecekler? Ekstra bir getirileri yok ise, ekstra bir paraları yok ise, bir yerden miras kalmayacaksa asgari ücret onların elinde zaten eriyip bitiyor. Hani şey muhabbeti de var ya, abi alım gücüyle alakalı. Alım gücünü düşürmedikleri sürece asgari ücreti üç yüz bin lira yapsalar, onu zaten biliyoruz. Evet, alım gücünü dengeleyecekler. Orası öyle. Ama asgari ücret arttıkça, her sene arttıkça açlık sınırının altında kalma olasılığı daha da yüksek oluyor. Bakın her hafta değil, her gün marketlerde etiket değiştiriyorlar. Benim ablam markette çalışan bir kadın. Şöyle bir şey var, müdür markette.
O bile mesela bana söylemişti, demiş her gün hani etiketleri falan değiştiriyoruz. E bu neden kaynaklanıyor kardeşim? Enflasyon tavan. Zaten her sene bunun en kötü biçimini görüyoruz. Pandemiden sonra özellikle dolar yükseldi, euro yükseldi, altın şu bu her şey yükseliyor. Dünya çapında en çok enflasyona sahip olan ülke Türkiye. En çok hayat pahalılığı Türkiye'de var. Bunlara rağmen birileri çıkıp asgari ücreti yirmi iki bin lira yaptık, bütün sorunları çözdük diyebiliyorlar. Bütün sorun asgari ücreti çözmekmiş gibi, hani bir taraftan öyle bakıyorlar ya, enflasyon iki seneye kadar düşecek, aşağı doğru düşmeye devam ediyor. Hani ne oldu peki? iki bin yirmi üçün Haziran ayında dediler ki ne? iki yıl içinde enflasyon baya baya diplerde olacak, alım gücümüz olacak, aldığımız asgari ücretin bir anlamı olacak. Bunların hiçbiri olmadı. O dönem ben çıkıp burada yayınlarda dedim ki bakın arkadaşlar yalan söylüyorlar. Asgari ücret hiçbir zaman tatminkar etmeyecek size. Hiçbir şekilde kiranızı bile ödeyemeyeceksiniz. Zaten her şey kötü ve kötüye gitmeye de devam ediyor. Bu videoyu çekerken felaket tellahlığı bir şeyliği yapmıyorum ben. Cellat değilim. İyi şartlarda yaşamak istiyoruz. İyi şartlarda yaşamak için ses çıkarmak zorundayız. Ben asgari ücret alan insanların Türkiye'de artık ölü gibi görüyorum. Ölmüşler. Ayakta değiller arkadaşlar. Dört kişi evin içinde çalışsın, kendilerine bakamıyorlar. Ben çocuktum mesela. Ablam var, annem var, babam var. Dört kişiyiz. Çekirdek aile. Babam tek başıma çalışır da bize bakardı. Faturalar ödenir, kira ödenir, dışarıda yemek yenir. Bakın alım gücü ne kadar önemliydi o dönemler, değil mi? Bir de hep şey derler. Türkiye'nin en karanlık yılı doksanlardır. iki bin bir krizi vardı. Şudur budur. Sürekli bir bahane uyduruyorlar ya. yüz yıllık tarihinin en kötü döneminden geçiyor Türkiye şu an. Böyle bir enflasyon hiçbir zaman olmadı. Mikrofon tutun seksen yaşındaki adama. Adam der ki lan biz böyle bir şey hiç görmedik be. Hani şu yaşadığımız birkaç yıl özellikle bizi mahvetti. İnsanların psikolojisi, herkesin psikolojisi bozuk. Antidepresan kullanımında niye tepedeyiz? Millet borç içinde yüzüyor. Millet kaygıdan ölmüş durumda. Millet mutsuz. Dışarıda gülen adam görmüyorsun. Herkes mutsuz. Asgari ücrete çalışan bir adam niye mutlu olsun? Köle zaten adam. Adam yedi yirmi dört atıyorum sabah sekizde işe başlıyor. Akşam yedide mesai bitiyor. Patron gelip diyor ki şu kalan işleri de yapın. Kalmasın sabaha. Adam nasıl ona karşı, niye karşı çıkamıyor? Çünkü adam çalışmak zorunda. Adam çoluğuna çocuğuna bakmak zorunda. Pat diye ben işi bırakıyorum lan. Siz bizi bedavaya çalıştırıyorsunuz yarım saat daha. Zaten günün on iki saati biz buradayız. Bırakın da gidip biraz dinlenelim. Hayır, patron da diyor ki hayır kardeşim, o işi bitirmeden buradan çıkamazsın. Öyle söylediğinde işçi tepkisini gösteremiyor. Neden? Çünkü adam köle olmayı bir şekilde kabul etmek zorunda bırakılmış. Adam köle olduğunun farkında. O patronun kölesi olmamak için farklı kapılardan geçmeye çalışıyor insanlarda. Yani kolay yoldan para bulma peşindeler. Asgari ücrete çalışmak mı pis iştir? Yoksa kolay parayla iddiadan para kazanmak mı pis iştir? Adam iddiadan mesela bir trilyon kazandı. Bir kuponla, hadi öyle diyelim.
Onun dışında asgari ücrete bir ay boyunca yirmi iki bin liraya çalışmak mı pis? Ulan asgari ücrete çalışmak kadar pis bir çalışma yöntemi yok bence. Memurlar bile bir şekilde ya biz memuruz da kardeşim biz de hayatımızdan memnun değiliz. Zaten orta sınıf kalmadı ki. Ya zenginler var, bir de fakirler var. Fakir kim? İşsiz, asgari ücrete çalışan, memur olan, memura benzer bazı işler yapanlar, iş yeri var adamın, dükkanı var, açlıktan ölüyor. Hani her ay borç yükleniyor. Bırakın geliri, borç yüklüyor adam, borç. Borç harçla iş yapan insanlar var. Kredi kartı zaten milletin batmış. Kredi kartı niye batıyor? Lan yirmi bin lira para alan adam kredi kartıyla nasıl bir iş yapabilir? Yapamazlar. Batmış bitmiş. Türkiye'nin içinde bulunduğu durum bu. Asgari ücret alanların zaten durumu ortada. İşsizler dört milyon mu beş milyon mu? Ne okula gidiyorlar ne işe gidiyorlar. Bak bak istatistiğe bak, araştırmaya bak. Ne okula gidiyorlar ne işe gidiyorlar. Bu gençler nerede? Kimse bunu da sormuyor. Asgari ücrete çalışsın mı? Millet iş beğenmiyor, gençler iş beğenmiyor. Gençler diyor ki her şey kolay yoldan. Lan tamam da siz gençleri öyle bir hayat şartlarını dayatmışsınız ki. Onlar aldıkları parayla hiçbir şey yapamıyor. Tabii ki serzenişte bulunacaklar. Tabii ki adamlar tepkisini gösterecek. Sizin yaşıtlarınız mesela eskiye bir dönüp baksınlar. Hangileri daha rezil bir hayat yaşamış? Bir de bütün dünyayı bir tek tuşla gösteriyorlar telefondan, bilgisayardan. Millet lüks içinde yaşarken bizim ülkenin insanı dışarıda yemek yiyemiyor. Asgari ücrete çalışıyor çünkü. Asgari ücrete çalışmak köleliktir. Günün on on iki saati abuk sabuk işlerde çalışıyor insanlar. Bakın ben yıllarca dışarıda çalışmış bir adamım. Hatta bir arkadaş gelip bana şey yazmıştı yayınlarda. Belki senin hasta olman iyi bir şeydir. Çünkü seni dışarıdan soyutladı. Sen YouTube'a başladın. YouTube'dan bir gelirin oldu. En azından dışarıdaki hayattan iyidir. Bakın bir taraftan bu objektif bir şekilde baktığınızda o arkadaşın dediği gibi doğru. Belki benim hayatım dışarıda yaşıyor olsaydım belki intihar etmiştim, hiç bilmiyorum. Belki o psikolojiyle intihar ederdim lan. Hakikaten enteresan bir duygu çünkü. Asgari ücrete çalışmak köleliğin yanında senin hayatını mahvediyor. Hayat enerjini sömürüyor. İntihar ediyorsun ya, intihar. Millet işsizlikten intihar eder. Kötü şartlarda yaşamaktan intihar eder. Furkan diye bir çocuk vardı hatırlarsınız. Çocuk şöyle bir not bırakmıştı. Yıllarımı ev araba almak uğruna harcamak istemiyorum. İş hayatı bana çok yorucu geliyor. Aldığım para hiçbir işe yaramıyor. Sırf bu sebepten intihar eden gençler var. Bakın ne hale getirdiler. Gençler çok mu mutlu? Gençler niye bu kadar mutsuz? Onlar da her şeyi kolay yoldan istiyorlar. Bizim gençler tembel. Z kuşağı diyorlar, gümbür gümbür geliyor. Gümbür gümbür hiçbir boka yaramıyorlar falan diyorlar. Tamam da kardeşim, siz önceki jenerasyonlar gençler için ne yaptınız? Siz gençlerin ileriye gitmesi için, yaşadıkları hayat standartlarını daha iyi hale getirebilmek için o gençlere ne verdiniz? Hiçbir şey. Siz o insanların hayatlarını mahvettiniz. Dedeler torunlarının hayatını mahvetti, üç kuruş ikramiye alabilmek için.
Anne babalar çocuklarının hayatını mahvettiler. Daha kötüye gitmesi için daha ne yapılabilir bilmiyorum. Bu yönetim böyle gidiyor arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılında biz millet asgari ücretten ölüyor, açlıktan ölüyoruz diye adam gibi birine aday yapın. Bu ülke bir şekilde değişime gitsin. İlerleyen yıllarda bu kadar sıkıntı yaşamayalım diye elimizi taşın altına koyduk. Ama siyasilerin yaptığını gördünüz. Niye yapıyorlar? Çünkü herhangi bir siyasinin akrabası, çoluğu, çocuğu, torunu asgari ücrete çalışmıyorlar. Hatta bırakın çal-, asgari ücrete çalışmayı, adamlar işe gitmiyor. İşe gitmeden maaş alan insanlar varmış arkadaşlar. Veya bir öğretmen torpille bir yere girmiş, ne olmuş? Vallahi iki maaş alıyor, çift maaş. Milletvekili oluyor adam, iki yüz bin lira alıyor, yaptığı bir şey yok. Sen dışarıda kebaba beş yüz bin, beş yüz verirsin, bin diyecektim neredeyse. beş yüz verirsin, adam gider elli T L verir. Bakın biz böyle bir ülkede yaşıyoruz işte. Asgari ücrete çalışan adam bin lira dışarıda yemek yer, bir milletvekili iki yüz bin alır, elli T L verir. Hani absürt bir rakam var ortada arkadaşlar. Akıl mantık işi değil. Senin alacağın bir ayakkabı beş bin lira. Alacağın bir kot pantolon dört bin lira. Ulan senin bir pantolon, bir gömlek, bir ayakkabı alman bir aylık para. Bir ay boyunca bir insan o parayı alabilmek için günün on on iki saati çalışıyor. Şaka mı bu? Değil. Bu kabus, bu bir trajedi. Trajikomik bir taraftan. Ya gülüyorsun ya da ağlıyorsun. Hani iki taraftan. Bazen gülüyorsunuz değil mi bu olanlara? Artık kafayı yiyor insan. Bazen de kendi halinize ağlıyorsunuz. Ulan millet dünyayı geziyor, neler yaşıyor. İnsanların kız arkadaşı var. Benim kız arkadaşım, yirmi yaşına geldim, kız arkadaşım bile hiç yok. Bunu söylemekte tabii ki haklısınız. Kız arkadaş isteyeceksiniz. Hayatınızda birinizin olması, hani bir insanın olması tabii ki sizi iyi bir noktaya götürebilir. Ama kardeşim Türkiye şartlarında ve bu şartlar böyle devam ettiği sürece asgari ücret köleliktir. Enflasyon her zaman tavan yapacak. Yılbaşından sonra tekrar önümüzdeki yılbaşından sonra alım gücü bizden daha da uzaklaşacak. Hiçbir şekilde bir şey alamıyorsunuz değil mi? Millet araba markalarına bakıyor. Amerika'ya git, bir iki ay içinde araba alırsın. Niye? Alım gücü var çünkü. Adamlar bu tür şeylere kıymet vermiyor. Üretiyorlar. Biz kendi ülkemizde bir şey üretemez hale geldik. Fabrikaların satılmasıdır, çiftçiliktir, şundur, şudur, budur. Her şeyi öldürdüler. Kimse eğitim bile alamıyor. Ülke baştan aşağı ölmüş durumda. Ben sadece bu videoda asgari ücreti söylüyorum. Asgari ücret bir insana verilebilecek en minimum ücrettir. En az para yani. Bazen diyorlar ya, Almanya'da asgari ücrete çalışanlar yüzde bir. Niye çalışsınlar? İşsiz adam zaten asgari ücretten daha iyi yaşıyor. Bizde öyle bir şey yok ama. Bizde işsiz adam dışarıdaki insanların en azından işsize baktığı pencere, ulan bu adam da boş adam ya. Ne biçim yani, hiç ot gibi yaşıyor. Adam yaşamıyor. Senin gibi asgari ücrete çalışmak istemiyor belki. Bakın asgari ücrete çalışanlar işsizlere bir de böyle bakıyorlar. Asgari ücrete çalışıp Memnun olan insanlar var arkadaşlar. Benim birebir tanıdığım insanlar oldu. Adam bu kadar az para almasına rağmen mutlu, memnun. Nasıl memnun olabiliyorlar ben de bilmiyorum. Akıl mantık işi değil. Arkadaş adam memnun. Şöyle bir durum var. Diyelim ki ben asgari ücrete bir işe girdim dışarıda. Şu an yirmi iki bin liraya dışarıda çalışıyorum değil mi? Benim gibi bir insan nasıl tepki verebilir? Muhtemelen yedi yirmi dört şika-, şikayet ederim. Ben burada zaten eleştirmenlik yapıyorum. Bir nevi şikayettir bu. Akşam yayınlar yapıyoruz. Birbirimizle kavga ediyoruz, tartışıyoruz, bir şeyler anlatıyoruz falan. yirmi iki bin lirayı ben alsam mesela, ev kirasını versem aylık on bin lira, o kadar veriyoruz. on verdim. Elektrik faturası yaz aylar geliyor. üç bin lira etti on üç. Onun dışında su, telefon ya da ne bileyim bizim faturalar hepsi on beş bin lira internetle beraber. Yemek ve temizlik masrafını da koysak al sana yirmi beş bin lira. Onda o gelse benim aldığım para bitti gitti. Hatta fazlası. Hani yirmi beş bin lira asgariden üç bin lira fazla para harcamış olmam lazım. Evin içinde anne babam var. Hadi diyelim anne babam çalışmıyor. Ben nasıl bakacağım onlara? Bakamazsın. Eğer evin kiraysa, faturaları bile ödeyemeyecek hale gelmişsen sana aptal gözüyle bakıyorlar. Sen de adam ol, sen gidip bir yerde mesela çalışmasan, sadece gidip milleti dolandırsan insanlar sana saygı duyar. Asgari ücret köleliktir diyoruz da asgari ücrete çalışan insanlara kimse saygı da duymuyor. Sana boş adam gözüyle bakıyorlar. Biraz buraya değineceğim. Sen ne kadar az para alırsan sana o kadar değer biçiyorlar. Asgari ücrete mi çalışıyorsun? Sen eziğin tekisin. Kimse seni umursamaz bile. Memur olduğunu söyle ama bir elli altmış bin lira aldığını falan söyle. Sana biraz saygıları olur. Milletvekili ol, iki yüz bin lira aylık al. Hepsi sana taparlar böyle. Eyvallah. Oo Aydın abi ne yapıyorsun ya? Kurban olalım saçına sakalına. Ve de Ahmet amca, Ahmet amca var. Asgari ücrete çalışıyor. Ahmet amca sen de yani kaç yaşında adamsın artık, bırak git torunlarınla biraz oyna. Sen de hala asgari ücrete çalışıyorsun. Adam demek ki mecbur. Hiç kimse keyfine gidip de yetmiş yaşında asgari ücrete çalışmak istemez değil mi? Emekli aylığı ortada zaten. Emekli olan insanlar da çalışıyor. Ulan Türkiye öyle bir ülke ki emekli olan çalışıyor, onun dışında herkes çalışmak zorunda. Ülke öyle dizayn edilmiş. Ülke bir fabrika gibi. yedi yirmi dört tıkır tıkır çalışıyor millet ama karşılığını kimse almıyor. Kimse almıyor. Asgari ücrete çalışan insanlar kendini bir ölü olarak görsün. Zaten ölü gibi görüyorlar. Siz nasıl kredi kartınızı bir otobüse bindiğinizde basıyorsunuz ya, orada rakam görünüyor şu kadar para gitti diye. Ondan tutun evine aldığın sütten, dışarıda sinemaya verdiğin paradan her taraftan vergi var. Hepsine aldığınız nefese bile vergi koyacaklar. Ulan asgari ücreti size veriyorlar da onun katını mislisini sizden alıyorlar her sene.
Alıyorlar, her taraftan alıyorlar. Mesela bir elektrik faturası geldi bugün. Elektrik faturasında tonlarca şey yazıyor. Vergilere bakıyorsun, her taraftan vergi. Adamların senden hani koparmadığı para yok. Her taraftan alıyorlar. Sonra sen de bir mağazaya gidersin, A V M'ye gidersin, bir ayakkabı beğenirsin. Ya şu ayakkabıyı alacağım da. Asgari ücret yetmiyor kardeşim ya. Belki daha önemli bir şeye para veririm, param cebimde kalsın. Eğer gerçekten iyi para kazanabilen bir adam olsaydın o ayakkabıyı gider alırdın. Ayakkabıyı alamadığın için kendinden de nefret etmeye başlıyorsun. İnsan az para aldığında ezik hisseder, onun yanında nefret etmeye başlarsın kendinden. Asgari ücrete çalışan adam köledir. Her zaman bunu da böyle kabul ediyorum ben. Dışarıda yıllarca çalışmış bir adam olarak bunu söylüyorum. Eğer siz de asgari ücrete çalışıyorsanız canınızı sıkmayın arkadaşlar. Köle olduğunuzu kabul ediyorsunuz. Evet, ama o kölelik her zaman sürmeyecek. Prangalarımızı paramparça edeceğiz. Zincirlerimizi koparacağız. Bir şekilde yaşadığımız hayat standartını daha tepeye çıkaracağız. İstediğimiz bir iş yapacağız. Ben bu kafadayım. Hakikaten arkadaşlar duygum bu yönde. Beni takip eden ne kadar insan var ise asgari ücretten sıyrılıp kendi işini yapacaklar veya babalarının bir işini yapacaklar veya bir yerden miras kalacak. Bu iş olacak. Ben bundan eminim arkadaşlar. Yemin ediyorum ki size benim kanalımı takip eden, videolarımı izleyen birçok insan iyi bir işin ucundan tutacak ve bir şekilde iyi noktalara gidecek. Para sahibi olacaksınız. Bu hayat her zaman böyle geçmeyecek. İntihardan olabildiğince uzak duralım. Mobbing var mesela, değil mi? Asgari ücrete çalışan insanların da var tepesinde. Bin bir çeşit rezillik yaşıyorlar. Ona rağmen çalışmak zorundalar. Asgari ücretin bir kölelik olduğunu siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Kölelikten bir gün kurtulacağımızı düşünüyorum. Siz yine bir taraftan farklı perspektiften bakın ki ilerleyen yıllarda hayatımız biraz değişsin, değil mi? Videonun altına görüşlerinizi yazın. Asgari ücretle ilgili ne düşünüyorsunuz? Benim gibi anlattığım gibi yirmi dakikalık bir konu zaten bu. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı lütfen yazın. Aranızda kaç kişi asgari ücrete çalışıyor? Onları da yazabilirsiniz. Videoyu beğenip kesit olarak da paylaşabilirsiniz. Çok fazla kesit çıkacak bu videodan. Şimdiden iyi seyirler. Görüşmek üzere.